Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem.
Ben Enes. Nasılsınız arkadaşlar?
Bugün
Survivor serisinin
Survivor serisinin 3. bölümünü çekeceğiz. Madene ineceğiz.
evet, benim
Madene ineceğiz. Şimdi evlerin son halini size göstereyim. Bu benim evim.
Yarak gibi. Kötü
Tabi bu oturma, bu çöldürme yeri. Ayakta çöldürüyorsunuz. Çıkarsam oturarak çöldürebiliyorsunuz. En güzel bir çöldürme yeri. Şurada dışarıdan göstereyim. Bu da Enes'in yerine gideceğiz. <clears throat> Şimdi bu Enes'in evi. Tabii çok kötü olduğu için fazla bakmayın arkadaşlar.
Evet tabii canım.
Gözünüz falan seyrelir falan, yapmayın öyle şeyler.
Şşş. Bir şey alma lan chest'ten. Bir şey aldım lan Görkem.
Vallahi almadım.
Ver lan, şey aldım, cam aldın değil mi?
Hiçbir şey almadım. 2 tane cam vardı. Bak 3 tane olmuş.
Yemin et lan.
Vallahi videoda gösteririm sana. Ondan sonra Görkem abi vurma diyeceğim. Bekle.
Lan çık lan hadi yere.
Sus lan. Hadi gel madene iniyoruz. Genç Osman. Hadi madene gidiyoruz. Burada bir şey yokmuş. <clears throat> Ben gidiyorum.
Süper.
Ben gidiyorum madene. Ben gidiyorum yesterday. Ben gittim bile. Allah varmış, atlayan mı Enes? Aa, tutuştu. Hayır. Aa, her taraf tutuşuyor. Her taraf tutuşuyor. Yardım edin. Enes kurtar beni. Tutuşuyor her taraf.
Geliyorum, geleyim bitir ya.
Şaka yaptım. Gelme. <laughs> Tamam gelme zaten.
Gelmiyor ki zaten.
Kız. Şşş. Çık lan evimin oradan. Uzaklaş lan. Şşş. Git lan evimin oradan. Şşş. Git lan.
Yok.
İndirmeyeyim aşağıya. Buraya buraya demem. Allah yarattı demem. Gavur, gavurur gibi sana vururum.
Burası ne?
Bilmiyorum.
Kullanmıyor musun sen? Niye? Ya vurmasana.
Vurmadım.
Hadi alalım o zaman.
Merdivenden düştüm.
Çok beleşim ya.
3 tane merdiven. Lan bütün merdivenler sana düştü. Ver lan merdivenleri. Enes.
Bir tane merdiven var lan bende.
Enes, bok.
Bak.
Bok bir tane bok. Bok. At.
Selam bana geldi benim de.
O merdivenler benim.
Bana geldi benim. Evine bakmak istiyorum genç.
Bakma. Sen bakma. Sen bakma amına koydum.
Bu ne işe yarıyor?
Bütün kapıları açık bırakmış. Seni ilgilendirmez. Irgalamaz seni asla. Şşş, şaşırma. Lan elleme. Bak bak. Ver lan cobblestone'larımı.
Vallahi bir şey anladım Allah.
Ver.
Allah belanı versin gibi bir şey anladım. Bir tane koyu kırpıcı alayım mı?
Hayır.
Ekmek alayım.
Hayır.
Saman alayım.
Hayır.
Havuç aldım bir tane.
Yürü hadi. Ne bir tane havuç dedin. Yürü lan hadi. Yürü. Ya git lan.
<laughs> Görkem dur dur dur. Şuraya cam koymamışsın.
Gerek yok oraya camı. Şimdi yürü git.
Kapıyı alıyorum.
Hayır alma.
Alıyorum kapıyı.
Kırma lan kapımı. Kırma. Git lan. Kaç canın kaldı?
100.
Ha, 100 bok 100 salak sanki. Ağzımı bozmayacağım. Bozmayacağım. Bozma Görkem. Ben buraya nasıl çıkacağız şimdi? Nereden çıkalım? Şuradan yardıralım. Irgalamaz beni asla hak etmez. Enes git lan. Şşş.
Oğlum senin evinde değilim ben.
Ben seni kestim, benim evimdesin. Gözcü kulesi yapalım şuraya bir tane. Abi neden çıkma? Şunun yüzünden de mi? Neden olmuyor sen? Tamam olsun. Böyle de olur. Buna da razıyız iyi gelin. Şimdi ben cobblestone alıp geleyim. Kule yapayım kendim. Sözde şey inecektik ya. Madene. Sözde madene ineceğiz. Sözde. Sözde.
İnecektik sen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şey yapamadı.
Seni, seni,
Ya niye küfür ediyorsun?
seni severim çocuk bak.
Seveyim sen.
Gel.
Gel beni
Küfür etme Enes.
Sen ne diyorsun be? Deminden beri ana avrat küfür ediyorsun.
<laughs> Enes zorlamasın. Zorlama. Zorlama abicim, yapma.
Bak.
Abicim tamam, sakin ol. Tamam. Tamam, sakin ol. Çıldıracağım abi, çıldıracağım ya.
Sen çıldırdın.
<laughs> Asıl sen çıldırma, bokunu çıkartıyorsun Arap. Kemal Sunal izleyenler bilir, Enes gancıklama sesi.
Ah pardon. Bilerekten yapmıyorum.
Bak ah yine küfür ediyor. Enes etme etme.
Ya sen küfür ediyorsun. Ya ayağımı yersin şimdi ha.
Kız.
Etme.
Kız Enes çocuğu. Sürecek. Sonsuza dek yetmiyor ki suda.
Ah, arkadaşlar Görkem çok sapık biri, dikkat edin.
<laughs> Çocuk sen yeminle söylüyorum, sövmeyeceğim abi.
Her an.
Sövmeyeceğim. Sakin ol Görkem. Sakin ol. Sakin ol Görkem.
Benim boyumda. Ha.
Enes ayağını çek, yeminle senin paralarım. Paralarım bak Enes senin. Enes ayağını çek.
Çek ayağını.
Enes vurma ayağını. Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Pardon.
Bak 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 yaptı. Enes.
<laughs> Lan bilerekten yapmıyorum.
Arkadaşlar bu çocuğun yanına gelirseniz hiç hiç yaklaşmayın.
Sus lan.
Hiç hiç sapıklıkta reisimizi geçmiş. Enes tabi bilmez.
Ses etme.
Şşş. Şşş. Reis'in kim olduğunu Enes bilmez ama. Aa! Aa!
Ne diyorsun abi?
Tutuştum tutuştum. Allah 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 Allah. Allah tutuştum, evim yanacak. Evim yanacak. Tutuştum. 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 Evim yanacak. Evim yanacak. Evim yanacak. Evim. Kurtuldum. Kurtuldum. Şu lav yüzünden ne çektim be lav.
Madene inmeyeceğiz mi oğlum?
Sus ineceğiz.
Sonra sussana be Görkem. Gör. Gör.
Ben evimi düzenliyordum. 9 dakika olmuş. Tam. İneriz. İneriz biraz. Ama karanlıkta da hiçbir şey gözükmüyor işte.
Yok mu sende?
Var. 4 tane. 4 tane nereye gidecek?
Bende çok var.
Kaç tane?
14 tane var.
Yalan.
Ne
İnanmıyorum zaten. Bir dahaki bölüm arkadaşlar, sıkıldıysanız hepsini bitirip karşınıza çıkacağız.
Evet, Görkem'in yüzünden bitiremedim.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok yalancı.
Yalan söyleme.
Çok pis yalancı.
Hayır. Yalan söyleme.
Gel madene iniyoruz. 10 dakika olmuş. Ben gider madene.
Beni beklesene.
Gidiyorum zaten. Gidiyorum zaten. O, görüyoruz değil mi arkadaşlar?
Görkem hep satıyor böyle görüyorsun.
Ah, ben koyun kesemez.
Ayıp ya.
Sus lan.
Edepsiz çocuk.
Sus lan.
Bak.
Sus lan.
Veririm alttan yere.
<laughs>
Çıt diye kalırsın sana.
Ben veriyorum zaten şimdi. Koyunu kırpan Görkem Reis. Kaç tane oldu? 4 tane.
Hadi geliyorum senin evin oraya.
Oraya gelme. İlerisine gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar daha da nasılsınız? Hiç yorum atmıyorsunuz, olmaz ki ama. Görkem alıyor musun sen şunlardan?
Hayır. Ama basarım seni. Yettim gari.
Demek ya.
Sus lan.
Ekmek ya. Sen neredesin?
İlerlerdeyim. Arkadaşlar şimdilik bitiriyoruz. Her şeyi bitirmiş olarak yerden döneceğiz. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Herkese görüşürüz.